Bayağı korktu hem de. Tabureye çıkmam lazım anne. Tabure yok mu orada? Evet Rafık, Rafık. Ne oluyor Rafık? Aa, ne var orada? Korkuyor musun sen? Aa, gölge mi var acaba orada? Rafık, Rafık. Rafık, gölge mi var orada oğlum? Korkuyor musun? Kim var orada acaba? Rafık, orada kim var acaba? Korkuyor musun? Ha oğlum. Rafık. Çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş. Çok korkuyor galiba ya. Rafık korkuyor mu acaba? Gölgeden korkuyor acaba? Galiba korkuyor. Aa, gölgeden korkuyor bu. Bu Rafık korkuyormuş. Rafık ne var orada? Çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş. Çocuk, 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 çocuk. Çocuk, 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 çocuk. Çiçi kuş, çiçi kuş. Çocuk, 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 çocuk. Çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş. Aa Rafık ne var orada ya? Korkuyor musun ya? Aa Rafık korkuyormuş ya. Rafık. Aa korkuyor galiba. Rafık korkuyormuş ya. Çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi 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 çiçi. Çiçi kuş. Aa neler yapıyor bu Rafık ya? Korkuyor galiba. Acaba niye korkuyor? Gölgeden mi korkuyor acaba?
Ananı satayım, bu ne soğuk ya.
Çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş. Çocuk, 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 çocuk.
Çiçik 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 çiçik. Çiçik kuş, çiçik kuş. Aa, Rafık korkuyormuş ya. Korkulur mu ya? Rafık. Çiçik kuş, çiçik kuş, çiçik kuş, çiçik kuş. Çiçik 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 çiçik. Tencerede reklam atacağız. Çiçik kuş, çiçik kuş, çiçik kuş. Okey.